Sen anlat bakalım. Anlat mantarları Yahya.
Bugün babama geldim yardım edin.
Tamam.
Küçük mantar avcımız mantarları buldu.
Evet.
Devam et.
Bu bununla da almayacak. Aç şu sopayı.
Koparsa göktaşı arkadaşlar.
Ya buraya balta. Bal çekil.
Hayır, vurma öyle.
Sakın bana vuruyor.
Topla hadi mantarları.
Oo!
Bugün bana vuracaksın çocuğum. on dört Ocak Melki avındayız. on dört Ocak melkilerimiz topluyoruz.
Hadi.
Teşekkür ediyoruz. Her zaman için Allah'ımıza verdiği ve vereceği her şeyden dolayı. Bütün övgüler, bütün teşekkürler ancak Allah'a mahsustur diyoruz. on dört Ocak melkilerimiz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.